Değerli basın mensupları bugün Sinan Ateş cinayeti davasının üçüncü gün duruşmasını izlemek üzere milletvekillerimizle ve hukukçu arkadaşlarımıza beraber buradayız, Sincan'dayız. Bugün Ankara'nın orta yerinde güpe gündüz katledilen bir eşin, bir babanın, bir evladın hakkını, hukukunu arayanların yanında olmak için buradayız. Bugün Türkiye'de 90'lı yılların karanlıklarına geri mi dönüyoruz? Yoksa artık hukuk devleti olma yolunda yeni bir yolculuğa mı başlayacağız? Bunun kavşağını, dönüm noktasını izlemek üzere buradayız. Sinan ateş cinayeti bundan yaklaşık 15-16 ay önce işlenen bir cinayet iddianamenin hazırlanmasının bu kadar uzun vakit alması neden sonra sunulması ve iddianamenin içeriğine baktığımızda son derece yüzeysel bir içerik olması bu davanın ilk günden bu yana bir siyasi baskı altında yürüyen bir dava olduğunu bize maalesef gösteriyor. Hukukçu arkadaşlarımız bütün detaylarıyla dosyayı inceledi. İlk günkü duruşmanın ilk dakikalarından itibaren de burada yakından davayı takip ediyorlar. Bundan sonra da çok yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bayramdan önce biliyorsunuz Merhum Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş bizi genel merkezimize ziyaret etti. Ve bizden bu süreçte kendisine destek olmamızı talep etti. Biz de zaten takip ettiğimiz, zaten izlediğimiz bu dosyanın yakın takipçisi olacağını, Ayşe Ateş'in bir iki kıymetli evladının yanında olacağımızı ama her şeyden önce de hukukun ve adaletin yanında olacağımızı kendisine beyan ettik. Daha sonra bayramda da sağ olsun aradı. Görüştük, dertleştik. Kendisine gerçekten burada huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Yani Ayşe Hanım sadece eşinin hakkının mücadelesini vermiyor burada. Ayşe Hanım'ın verdiği mücadele Türkiye'de gittikçe artan, devlete nüfuz eden ve devlet organlarını da kullanan bu çete ve suç örgütlerinin bundan sonraki süreçte önünün daha da mı açılacağı yoksa artık bu yanlış gidişata dur mu denileceğinin aslında bir mücadelesi. Gerçekten çok üzülüyoruz. Bu büyük ve güzel ülke bunları hak etmiyor. Türkiye yüzyılı diye iktidarın adlandırdığı bu yüzyılın, Türkiye yüzyılının ilk yılında bırakın yeni yüzyılı, 90'ların karanlığının tekrarının yaşandığı bir Türkiye'yi biz görmek istemiyoruz. Bu vicdanı büyük, gönlü geniş milletimiz böylesine bir süreci hak etmiyor. Biz dediğim gibi hep haktan yana, hukuktan yana, adaletten yana olacağız. Sürecin şeffaf bir şekilde ama hukuka ve adalete uygun bir şekilde yürümesinin takipçisi olacağız. İddianamede yer almayan pek çok detayın, pek çok hususun şu ya da bu şekilde mutlaka sürece katılması, davayı ilgilendiren her türlü maddi hususun bir şekilde süreçte ele alınması ve böylece de bu davanın adil bir şekilde sonuçlanması bu suçu işleyen Azmetren şöyle ya da böyle dahil olan herkesin de hak ettiği cezayla karşı karşıya kalması için sürecin yakından takipçisi olmaya devam edeceğiz. Eğer sorusu olan basın mensubu arkadaşlarımız varsa bana veya arkadaşlarımıza sorularınızı alalım ondan sonra biz ayrılacağız. 3. günü davanın bugün 3. günü ve e, buraya çıkan her siyasetçi de ateş ailesi de avukatların da ortak bir e, noktası var. E, bir alacak verecek meselesine indirgenmeye çalışılıyor ve büyük şekilde dosya devam ettirilmeye çalışılıyor. Deva Partili birçok isim ilk günden beri takip ediyor. Siz de geldiniz bugün takip ettiğiniz bir kısmını nasıl görüyorsunuz şu anda davanın gidişatını? Şu ana kadar izlediğimiz kadarıyla basına yansıyan ve sağlam olduğunu düşündüğümüz bilgiler ışığında maalesef şu ana kadar ki bu üç günlük süreçte sadece ve sadece mahkeme sunulan iddianame üzerinden bu konuyu ele alma gibi bir süreç işletiliyor. Halbuki herkes görüyor, bütün Türkiye görüyor ki iddianame son derece yüzeysel ve asıl gerçekleri görülmediği, asıl gerçeklerin irdelenmediği bir iddianame. Dolayısıyla eğer süreç sadece mahkemeye verilen bu iddianame üzerinden devam ederse bu davadan adil bir sonucun Çıkması biraz zor gibi görünüyor. Tabii konunun bütün teknik detaylarını hukukçu arkadaşlarımız çok daha yakından takip ediyorlar ama bu iki gün artı bir buçuk saatlik bir süreç yaşamış olduk. Bu sürecin gidişatı bizi hukuki açıdan, teknik açıdan tatmin eden bir gidişat değil. Ama bundan sonra nasıl seyreder, mahkeme heyeti nasıl bu işi ele alır, tabii ki izlememiz ve görmemiz gerekiyor. ki Avukatlar e, kendi işlerini yapmaya çalışıyorlar, kendi görev tanımları içerisinde bir savunma vermeye çalışıyorlar. Ama bu bir buçuk saatlik bir kesitte tabii olayın e, tümünü anlamak saatli bir şekilde değerlendirmek mümkün değil. Sürecin tümüne bakmamız lazım. Bugüne kadarki işleyen süreci e, saatli bir şekilde ele almamız lazım. E, ama e, avukatların Zaten işi kimden vekalet aldılarsa, vekalet aldıkları kişinin e, iddialarını ya da onların e, görüşlerini, düşüncelerini e, savunmak, savunmaya çalışmak. Yani işlerini yapmaya çalıştıklarını gördüm ben. Ama e, asıl e, mesele burada gerçekten e, mahkemeye düşüyor. Yani bu da avukatlar şöyle yapmış böyle yapşıyor. Yani mahkemenin nihayetinde ne yaptığı son derece önemli. Mahkeme Başkanı'nın çok kritik e, engellemeleri oldu aslında dava seyrederken. Tolga e, Tolgan Demirbaş'a Olcay Kılavuz ismi soruldu. E, şüpheli olarak iddia edilen isimlerden bir tanesi. Yine özel Hareket polislerine e, sizin bir izin almanız lazım şehir dışına çıkarken. Böyle bir izin başvurunuz var mı? Bu izin size verildi mi sorusu oldu. Mahkeme Başkanı bu iki soruyu da kesti. Avukatlar bu iki sorunun da aslında kritik soru olduğunu, bu davanın seyrini etki soru olduğunu söyledi ama Mahkeme Başkanı bunun böyle olmadığını iddia etti. E, bunlara ilişkin ne söylemek istersiniz? Ya şöyle daha sürecin ortasındayız ya. ya mahkeme heyetine de biraz daha süre ve fırsat vermeden ben hep yanayım. Evet. Çünkü bu sorumluluğu üstlenen kişiler eminim ki şu andaki yürüyen davanın sadece bir kişinin katledil katledilmeme davası olduğunu gayet iyi biliyorlar. Umarım ki anayasamızın gereği, yasalarımızın gereği ve belki de her şeyden önemlisi vicdanlarının e, gereğini yerine getirirler. Zaten hakimlerimizden beklediğimiz de budur. Dolayısıyla ilk birkaç günde nihai bir e, çıkarımda bulunmayı doğru görmüyorum. Ama dediğim gibi sürecin teknik detaylarını hukukçu arkadaşlarımız an, an izliyorlar. E, ee, daha süreç devam ettiği için mahkeme heyetine de fırsat vermek, onlara da sürecin tümüyle ilgili e, çalışmalarının e, bir şekilde yürümesi için bir süre vermeydi. ben şahsen faydalı görüyorum. Doğrusu. Efendim, sanık var. Bu sanıklar içerisinde ülke ocakları üyeleri, MHP üyeleri, MHP yöneticileri var. Ve MHP'den ve ülke ocaklarından da sırada şu açıklamalar yapılıyor. Bu davanın bizimle ilgisi yok. Eee Sünay Ateş'in de ülke ocakları yan başkanı olarak değerlendirirseniz bu eee MHP tarafından yapılan, ülke ocakları tarafından yapılan açıklamaları nasıl değerlendirirsiniz? Şöyle ben çok küçük yaşlardan beri Milliyetçi Hareketi takip eden bir insanım. İlk günlerden bu yana Milliyetçi hareketin hep bir kahrını çekenler vardır. Milliyetçi hareketin gerçekten e, bazı alanlarda bu ülke için güzel hizmetleri olmuştur. Ama bir de bu hareketin keyfini sürenler, bu hareket üzerinden nem bu hareket üzerinden hukuksuzluk, haksızlık yoluna girenler vardır. Umarım ki bu vaka Sinan Ateş vakası ve bu cinayet Milliyetçi Hareketin de bir öz eleştirisi yapması için bir vesile olur. Çünkü bizim rahmetli Türkeş'e saygımız vardır. Ee, dolayısıyla ııı e, öz eleştiri içinde şöyle bir kendilerini gözden geçirmeleri için de iyi bir vesile olabilir diye düşünüyorum. Sayın babacan, Şöyle ben yani MHP olarak bir kurumsal yapıdan öte şahıslar bazında bu konuya e, eğilmeyi daha faydalı buluyorum. Ama e, burada aslında Sayın Bahçeli'nin üzerinde çok büyük bir sorumluluk var. Hangi yönden el alsanız alın. Bu üzerindeki bu büyük sorumluluğunun yerine getirmesi Sayın Bahçeli'nin bu üzerindeki büyük sorumluluğunun gereğini yerine getirmesi bundan sonraki süreçte Milliyetçi e, Hareket'in itibar açısından da önemli olacaktır diye düşünüyorum. Evet çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.